Kayıp, kan, damar, damar, surata şamar, yanar, yakar, kaşları çatıp bakar, bakar, farkında olmadan akar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara, kurtaramaz seni kimse atsan da.
Tamam iyi izle şimdi.
Bir tanesine vuruyorsun oradaki.
Tamam iyi izle şimdi, amına koymazsam. Hı-hı.
Koyarsan ne güzel video çıkar, <laughs> koymazsan. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Thunder. Ha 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 Thunder.
Kartta ne var?
Ha ha ha.
Biliyorum abi, biliyorum. Diff, diff sağır demek.
E, evet. Şimdi diff sarı demek, evet.
Evet abi, differ da sağırlaştırmak demek.
Fında differ değil, differ. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi sesim vardı.
Tamam evet, ne yapıyorsun oğlum, trene gel. Olamıyorum.
Şimdi adamları basıyoruz.
Hakim olamıyorum kendime.
Basıyoruz tamam mı? Basıyoruz adamları.
Tamam. Tamam bence şöyle.
A few moments later.
Nokta.
Ne, nasıl? Tamam.
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Tamam mayın var, mayın var, mayın var, mayın var.
Anladım. Nerede mayın var lan? Lan nerede mayın var?
Bilmiyorum, yokmuş mayın, kakam geldi. Biziz biz. Biziz.
Şşş, ses yapma, ses yapma.
Biziz.
Ateş etmeyin. Ben Polonyalıyım. Polonyalıyım.
Gel asker ses.
Selamünaleyküm.
İçeri giriyoruz oğlum.
Var. Var artık var. Tamam devam et.
Kaçma kovalama, benim gibisi yok, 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 başka kaybedemem hayır, benim gibisi yok, yok, yok başka.
Binada Toska, binada yukarıda. Biliyorum.
Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem.
Aa dur dur arkada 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 hat var, arkada hat var.
Kaçma kovalama. Harbi lan.
Geri gel, geri gel, amına koyacağım onu ben, geri gel.
Birini kazması lazım.
Tamam. O kişi de benim.
Gel kalk.
Kazacağız. <laughs> Ciğerleri, karakterin ciğerleri sönecek ama şöyle sesler çık.
Abi almış. Ha, abi almış.
Habımız ifşa.
Önde la, önde lan, önde. Evet.
Affedemem hayır. Yamatesi kudasai.
Abi daha burada işte, daha ben gidiyorum.
Say. Tamam git oğlum, ben adam vuruyorum.
Markamda markamda.
Ah siktir, vıcık vıcık kan sesi çıktı amına.
Vücudunun her zerresiyle adam beni dövdü. Bir kişi demedi ki serbestçim yardıma ihtiyacın var mı?
Selamünaleyküm. Öldürdün beni Osman Aga. <laughs>
Ay mı?
Ay mı? Savaşta ay mı? Aha.
Hep aynı bahaneler. Map'te görünmüyordun. Yok bilmem ne oldu. Yok kakam geldi.
Çok benziyordu.
Yok ay. Falan filan sonra. Siz geçin arkadaşlar. Ben yol da açayım buradan bize.
A few moments later.
Devam edin siz.
Two thousand years later. One eternity later.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Tamam şey yapma canım, gerek yok bak.
Kulede kulede ay kule diyorum ca şeyde minarede.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler.
Kule ne amına. Sen bendesin, rahatla, rahat bırak şimdi. Sal kendini. Kütletiyorum. Ellerimizi başımızın arkasına koyalım. Derin nefes ver. Piyade var, piyade var. Amına koydum.
Öldü mü?
Hayır hayır elimde bomba var elimde. Ölecek ama şimdi bomba patlayacak, ölecek. <laughs> Geri kaçıyor ya bir de.
Bu tarz içerikler için takip etmeyi unutma.